Kanalımızın değerli aboneleri. Sizlere, iki bin yirmi beşte ilk hamlede boşanmaya karar veren, beş ünlü çiftten bahsedeceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Pelin Akil ve Anıl Altan. Boşanacakları konuşulan Pelin Akil ve Anıl Altan boşanmayı açıkladı. Görenler kesin boşanmışlar dedi. Çift iki bin on altı yılında evlenmişti. Bu evlilikten ikiz kızları bulunuyor. Geçtiğimiz günde evi ayırdıkları ve boşanma kararı aldıkları konuşuluyordu. Maalesef çiftten boşanma açıklaması geldi. Her şeyi kameralar önünde açık açık anlattılar. Çiftin açıklamasını görenler kesin boşanmışlar dedi. İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak da, eşi Levent Dörder'den boşanıyor. Son dönemde babası İbrahim Tatlıses ile yaşadığı sorunlarla gündeme gelen Dilan Çıtak, üç yıl önce, iki bin yirmi iki yılında evlendiği Levent Dörder'den boşanıyor. Çift yaptığı o hamleyle evliliği resmen bitirdi. Boşanma sebebi ise herkesi şok etti. Nazlı Sabancı'dan şaşırtan hamle. Kimse ne yapmaya çalıştığını anlayamadı. Boşanma krizi çıktı. P D tarafından açılan davada, D N A sonucuyla bir oğlu olduğu ortaya çıkan Hacı Sabancı, mahkemeye itiraz etmiş, eşi Nazlı Sabancı'yla beraber, keyfimiz yerinde pozları vermişti. Geçtiğimiz saatlerde babalık davasında kesin karar verildi ve mahkeme Uzay'ın Hacı Sabancı'nın oğlu olduğuna hükmetti. Ardından gözler eşi Nazlı Sabancı'ya çevrilmişti. Bu haberden sonra Nazlı Sabancı yaptığı o hareketle boşanmak istediğini resmen duyurdu. Merve Boluğur ve Murat Dalkılıç. Merve Boluğur ile barıştığı söylenen Murat Dalkılıç meğerse ünlü isimle aşk yaşıyor. iki bin on beş yılında nikah masasına oturan Merve Boluğur ve Murat Dalkılıç çifti, iki bin on yedi yılında ayrılık kararı alarak sevenlerini üzmüşlerdi. Geçtiğimiz günlerde barıştıkları konuşulan çift herkesi sevindirmişti. Meğerse gerçek başka çıktı. Murat Dalkılıç Merve Boluğur ile barıştı haberlerden sonra, ünlü bir isimle sevgili olduğunu ilan etti. Murat'ın yeni sevgilisi ile o görüntüsünü görenler, hayal kırıklığına uğradı. Yok artık, barıştılar sanmıştım, Merve umrunda bile değil yorumları yapıldı. Cenk Torun ve Nevin Torun. Ünlü oyuncu Cenk Torun'un eşi boşanma kararı aldı. Karar henüz uygulanmasa da konu yargıya taşındı. Mahkemenin nasıl bir karar vereceği, hayranları tarafından merakla bekleniyor.
Son olarak, Hande Erçel ile sevgilisi Hakan Sabancı'nın ilişkisinin bittiğine dair iddialar ortaya atıldı. Çiftin, Erçel'in Rüzgara Bırak filminde Barış Arduç ile cesur sahneler nedeniyle ayrıldığı iddia edildi. Erçel'in, Sabancı'nın doğum gününü geç kutlaması da, ayrılık iddialarını güçlendirmişti. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videomuzu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.